Evet, hepinize tekrardan merhaba çocuklar. Ben Sosyal Bilgi Öğretmeni Sedat Hoca. Bugün sekizinci sınıfta ikinci ünitemiz olan Milli Uyanış ünitemize devam edeceğiz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın savaşa dahil olması, savaşın sonu ve savaşın sonunda neler olmuş onlara bakacağız. Şimdi Amerika'nın savaşa girmesiyle başlayalım derse. Amerika Devletleri bu savaşa neden ve nasıl girdi? Amerika Devletleri aslında savaşın başında tarafsızlığını ilan etmişti. Ancak bu tarafsızlığını ilan etmesine rağmen yine de e, bu benim çizdiğim çok güzel haritada da gördüğünüz gibi Amerika gemileriyle her zaman e, İngiltere ve Fransa'yı desteklemiştir çocuklar. Onlara silah ve e, para yardımı yapıyordu Almanya'ya karşı. Ancak Almanya bu e, Almanya'nın işine gitme, gelmediği için Almanya bunları e, durdurmasını istemiştir her zaman Amerika'dan. Ancak Amerika Almanya'yı dinlememiş ve yardımlarını daha da fazlalaştırarak e, İngiltere ve Fransa'ya sunmuştur. Ancak bu işin böyle gitmeyeceğini düşünen Almanya o dönemde yeni bir teknoloji olan U-botları yani denizaltıları icat etmiştir. Bu denizaltılarıyla okyanusa açılan Alman denizaltıcılar Amerika'nın bu e, İngiltere ve Fransa'ya gönderdiği bütün yardım gemilerini hepsini bombalayarak okyanusun dibine gönderiyordu. Ancak iş o kadar e, kötü durumlara gelmişti ki artık Amerika devleti için e, ekonomik olarak çok büyük sıkıntılar yaratıyordu bu durum. Ve en sonunda e, Amerika Birleşik Devletleri de bazı sivil e, gemilerin vurulduğunu da bahane ederek, yani e, vurulup vurulmadığına dair çeşitli söylentiler var. Ancak bunlar e, bir savaş propagandası olarak kullanıldığı da düşünülüyor. Bu şekilde Amerika Birleşik Devletleri de savaşa dahil oluyor. İngiltere ve Fransa'nın yanında savaşa dahil oluyor. Yani İtilaf Devletleri grubunda. Aslında İtilaf Devletleri e, çok zor bir duruma gelmişti. Çünkü bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'nın savaştan çekilmesiyle birlikte üstünlük biraz daha İttifak Devletleri'ne yani Almanya tarafına kaymıştı. Ancak dediğim gibi bu durum çok da fazla uzun sürmedi. Çünkü Amerika'nın savaşa girmesi tüm dengeleri değiştirdi. Amerika o dönemde gençler hiç yıpranmamış, çok güçlü ve çok diri bir devletti. Yani kendi kıtasında kalmış, e, uzun yıllardır hiçbir savaş yapmamış, sadece ticaret yapmış ve oldukça zenginleşmiş, ekonomik ve e, böyle teknolojik olarak çok gelişmiş bir ülkeydi. Ve artık gücünü de test edebileceği büyük bir savaşa böylece dahil oldu. Almanya güçlü ve dinamik Amerikan ordusu karşısında tutunamadı tabii ki de. Çünkü e, Amerikalılar dediğim gibi oldukça güçlü bir şekilde geldiler ve Almanya'nın yenileceği artık belli olmaya başlayınca İttifak Devletleri arasında bütün e, devletler yavaş yavaş Ateşkes Antlaşması'nı da imzaladı. Mesela ilk olarak kim imzaladı Ateşkes Antlaşması'nı İttifak Devletleri'nde? Bulgaristan imzalayarak savaştan çıktı.
İlk olarak Bulgaristan savaştan ayrıldı. Müttefikler yavaş yavaş yenilgiyi kabul etmesi üzerine Osmanlı Devleti de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayacak ve bu savaştan çıkacak arkadaşlar. Hepiniz de bunu zaten biliyorsunuz. E, ardından daha sonra e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Almanya'da savaştan e, çekilerek Birinci Dünya Savaşı'nın artık bittiğini ilan edecekler. Şimdi A B D Başkanı Wilson savaşa girmeden önce bazı ilkeler yayınladı ve savaş bittikten sonra yapılacak barış antlaşmasının bu ilkelere göre yapılacağını duyurdu herkese. Bu on dört maddelik Wilson ilkelerinin bazı önemli maddelerine bir bakalım. Burada e, Osmanlı Devleti için çok önemli şeyler de vardı, maddeler de vardı çocuklar. Şimdi onların da e, sizinle üstünden tekrardan geçelim. Birinci maddede diyor ki yenenler yenilenlerden savaş tazminatı veya toprak almayacak. Bu savaş tazminatı ve toprak almayacak maddesi aslında biraz saçma bir maddedir. Çünkü bu kadar insan, bu kadar devlet yıllardır dört yıl boyunca ne için savaştı? Eğer savaş tazminatı ve toprak almayacaklarsa bu devletlerin e, yani kaybetmekten başka hiçbir şansı yok. Hiçbir devletin hiçbir kazancı olmaz. Bu da e, zaten savaşların genel şeyine aykırıdır, yani fıtratına aykırıdır. O yüzden bu biraz hani e, öylesine geçiştirilmiş bir maddedir. Bu normalde İngiliz ve Fransızların işine gelmez ama e, A B D Başkanı Wilson e, yani A B D Başkanı Wilson'un bu şeylerini, ilkelerini tamam diyerek, hani köprüyü geçene kadar e, Wilson'a dayı diyerek en azından Amerikan desteğini kaybetmek istememişlerdir. İkinci maddede diyor ki e, artık bundan sonra böyle bir savaş olmasın. Çok büyük bir savaştı bu. Hani bütün devletler çok büyük zarar gördü çocuklar. İngiltere gibi, Fransa gibi kazanan devletler bile çok büyük zarar gördü. Ki kaybeden devletlerin neler çektiğini siz biliyorsunuz. Osmanlı Devleti gibi, e, Avusturya Macaristan gibi, Almanya gibi devletler yani neler neler çekti, perişan oldular. Ama dediğim gibi kazanan devletler de çok çok e, büyük zararlar gördü. Bu yüzden hani bir daha böyle bir savaş çıkmasın diye dediler ki bir e, şey yapalım, teşkilat kuralım ve o teşkilatta biz artık sorunlarımızı konuşarak kardeşçe böyle çözelim dediler. Bunun için de Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını e, ilk olarak fikrini burada attılar. Milletler Cemiyeti ileride kurulacak Paris Paris Konferansı'nda ama Milletler Cemiyeti de dünyada barışı sağlayabilecek mi? Tabii ki hayır. Biz bunu nereden biliyoruz? Tabii ki de İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasından biliyoruz. Çünkü Milletler Cemiyeti devletler arasındaki sorunları çözen değil, sadece İngilizlerin çıkarlarını koruyan bir cemiyete bürünecek ve bu yüzden de bizi İkinci Dünya Savaşı'na kaldıracak. Şimdi burada çok önemli bir madde daha var çocuklar. Bir maddede diyor ki sömürgecilik kalkacak diyor. Yani sömürgeciliğin kalkması demek İngiltere ve Fransa gibi devletlerin neredeyse ekonomik olarak çökmesi demektir.
Bunu İngilizlerin ve Fransızların kabul etmesi neredeyse imkansızdır çocuklar ve e, İngilizler, Fransızlar buna çok büyük tepki gösterse bile dediğim gibi Amerika'nın tepkisini çekmemek ve desteğini e, kaybetmemek için bunu da kabul ettiler. Sömürgecilik kalkacak dediler ama hani bunu dediler ki biz nasıl olsa ileride bunu bir punduna uydururuz. Adı sömürgecilik olmaz da mandacılık olur, himayecilik olur. Biz bir şekilde bu işi devam ettiririz diye düşünerek bunu da kabul ettiler. Şimdi e, imparatorluklar yıkılıyor. Büyük e, bir e, imparatorluk olan Osmanlı Devleti gibi, Avusturya Macaristan, Alman İmparatorluğu gibi imparatorluklar yıkılıyor bu savaştan sonra. Artık yeni yeni devletler kurulacak. E, toprak almanın da yasaklandığını düşünecek olursak bu yeni devletlerde yeni ülkeler kurulacak ve bu ülkelerin de e, milliyetçilik akımına göre, milliyetçilik düşüncesine göre kurulmasını istiyor Wilson, Amerikan Başkanı Wilson ve milliyetçilik esasına göre de her millet bulunduğu yerde ne kadar çoğunluktaysa orada söz sahibi olabilecek ve kendi devletini kurabilecektir diyor. Devletler kendi aralarında gizli antlaşmalar yapmayacak demiş Wilson. Burada da e, dünya barışını korumak ve e, artık böyle çıkar ilişkilerini sonlandırmak istiyorlar ama maalesef bu da olmuyor. Şimdi Osmanlı Devleti için çok önemli bir madde var burada. Türklerin çoğunlukta olduğu bölgeler Türk hakimiyetine bırakılacak diyor. Bu bizim işimize gelen bir şey. Sonuçta biz Anadolu'da e, Türk halkı olarak çoğunluktayız ve kendi ülkemizi kurup burada yaşayabiliriz. Ancak yani Osmanlı Devleti için bu maddenin çok da kötü bir yanı var. Diyor ki Osmanlı Devleti içerisindeki diğer halklara da yani azınlıklara da kendi kaderlerini belirleme hakkı verecek. Yani azınlıklar kendi çoğunlukta bulunduğu bölgelerde kendi devletlerini kurabilecekler. Bundan zaten e, destek alan birçok azınlıkta e, bulundukları bölgede çoğunluk olmamasına rağmen isyanlar çıkartarak o bölgede e, Türk halkını katlederek çoğunluğu ele geçirmek ve kendi topraklarında kurmak, e, orada kendi toprakları üstünde bir devlet kurmak istemişlerdir. Örneğin Ermeniler Doğu'da bunu yaptı. Yine Yunanlılar da Batı Anadolu'da, İzmir ve çevresinde bunu yaptı çocuklar. Wilson ilkeleriyle ilgili bilmemiz gereken şimdilik bunlar. E, Wilson ilkelerinde genelde şunu soruyorlar çocuklar. En çok e, hani denemelerde ya da e, M E B'in yayınladığı örnek sorularda. Hani Osmanlı Devleti Wilson ilkelerinin hangi maddesine güvenerek savaştan çekilmiş ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamış olabilir diye bazı sorular geliyor. Bunu sordukları zaman hangi cevabı vereceksiniz? Tabii ki yenenler yenilenlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak maddesine Osmanlı Devleti güvenmiş olabilir. Yani zaten biz savaşta bütün cephelerde hemen hemen kaybettik. Bir Çanakkale cephesi hariç. E biz savaş tazminatı ödemeyeceksek, toprak da vermeyeceksek o zaman yani savaşmanın daha bir anlamı var mı? Tamam çekilelim, kurtulalım, bu eziyet bitsin diye düşünüp biz de o e, hani Mondros Ateşkes sürecini imzalamadaki süreç biraz daha hızlanmıştır. Geçiyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçlarına.
Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçları. Bir kere çok uluslu devletler yıkıldı, imparatorluklar yıkıldı. Yanı yerine dediğim gibi az önce Wilson ilkelerinde bahsedilen ulus devletler kurulmaya başlandı çocuklar. Osmanlı Devleti de yıkıldı, bütün Araplar ayrıldı, bunlar kendi devletlerini kurdu. Yine Avusturya ve Macaristan iki, bir, iki devlet oldular artık, birleşik bir imparatorluktu eskiden. Yine Almanya'dan da çok fazla kopan devlet oldu. dört yıldaki toplam savaşta çocuklar e, ortalama olarak on üç ila on beş milyon insanın öldüğü düşünülmüştür. Bu da e, o güne kadarki tarihin en büyük savaşının yaşandığına bize en büyük kanıttır çocuklar. on beş milyon insandan bahsediyoruz burada. Neredeyse İstanbul nüfusunun tamamının yok olduğunu düşünün dört yıl içinde. Ayrıca bu on beş milyon insanın içerisinde çok da fazla sivil öldü çocuklar. Bu sivil e, ölümlerinin çok fazlalaşması artık dünya savaş stratejisinde bazı değişiklikleri de getirdi. Cephe kavramını değiştirdi mesela. Artık cephe kavramı diye bir şey kalmadı. Savaş şehirlerin içine de girdi. Yine e, bu ölümleri azaltmak, sivil ölümleri korumak için de sivil toplum kuruluşları, S T K'lar ve e, buna benzer uluslararası örgütler de kurulmaya başlandı. Savaşın en karlı devleti yine İngiltere oldu. İngiltere her zaman her yerde maalesef e, en karlı devlet oluyor çocuklar bir şekilde. Çünkü e, savaşın kazananı burada o oldu. Dünya barışını korumak adına Milletler Cemiyeti kuruldu dedik ileride. Milletler Cemiyeti e, maalesef dediğim gibi artık İngiltere'nin sadece kendi çıkarlarını koruduğu bir cemiyet olduğu için de dünya barışını daha fazla uzun sürdüremeyecek ve yirmi yıl sonra dünyanın görmüş olduğu en büyük savaş, bugüne kadarki en büyük savaş çıkacak. Kaybeden devletlerde rejim değişiklikleri yaşandı. Bakın bu da çok önemli çocuklar. Kaybeden devletlerdeki hükümetler devrildi, e, imparatorluklar yıkıldı, her şey değişti ve artık rejimler de değişti. Yönetim biçimleri değişti. Hangi yönetimler geldi? Faşizm gibi, komünizm gibi, nazizm gibi baskıcı, totaliter rejimler artık hükümetlere geldi ve bu ülkelerdeki bu gelen rejimler de İkinci Dünya Savaşı'nın e, gelişini biraz daha hızlandırdı. Faşizm İtalya'da çok fazla hüküm gördü ve e, Benito Mussolini, İtalyan e, faşist lideri başa geldi. Komünizm Sovyet Rusya'da ortaya çıktı. E, Çarlık Rusyası yıkıldıktan sonra Bolşevik ihtilaliyle birlikte Sovyet Rusya'da komünizm e, kuruldu. Orada da Joseph Stalin bu işin başındaydı. Nazizm de hepinizin bildiği üzere Almanya'daki e, Nazilerden geliyor. Bunların da başında Adolf Hitler vardı. Geçiyoruz çocuklar. Birinci Dünya Savaşı'nda e, söylememiz gereken bunlar da vardı. Peki Osmanlı Devleti neden Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı çocuklar? Bir de buna bakalım. Bir kere Osmanlı Devleti cephelerde anlattığımız üzere savaştığı cephelerin büyük bir çoğunluğunu kaybetti. Aslında birçok cephede yani böyle nasıl diyeyim kısmi başarılar elde etti. Çanakkale'yi tamamen kazandık. Onu biliyoruz zaten.
Ama Hicaz Yemen'de de e, güzel bir başarı elde etmiştik. Devamı gelmedi. Yine Irak cephesinde de Kutül Amare'de Halil Paşa'nın çok güzel başarısı vardı. Ancak yine devam edemedik. Yani bu tür e, başarıların devamı gelmediği için biz maalesef bu cephelerde kaybettik. Yine Kanal ve Kafkas cephesinde de ordumuz bozguna uğramıştı. Oralarda da çok büyük yenilgiler aldık. Ve bu sebeplerden dolayı biz savaştaki savaştığımız cephelerin birçoğunu kaybetmiş olduk. Bu nedenle yani Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamayı düşünmüştür. Daha sonra Bulgaristan savaştan çekildi. En büyük etkenlerden biri de bu. Şimdi Bulgaristan'ın bizimle çok mu etkisi var? Evet var çocuklar. Şöyle bir durum vardı çünkü. Biz Birinci Dünya Savaşı'na katıldığımızda en büyük desteği Almanlardan görüyorduk. Bunu hepiniz de biliyorsunuz. Almanlar bize e, silah ve malzeme yardımı yapıyorlardı. Şimdi şöyle düşünün çocuklar. Almanya burası diyelim. Şurada Avusturya Macaristan var. Şurada Bulgaristan var. Burada da Osmanlı var. Şimdi Almanya'dan yola çıkan e, bir yardım kamyonu hiçbir e, sınır engeline taş geçmeden direkt e, Osmanlı Devleti'ne kadar gelebiliyordu. Çünkü sınır bağlantımız vardı. Kara bağlantımız vardı. Ama savaşın sonunda ne yaptı Bulgaristan? Savaştan çekildi. Buraya İtilaf Devletleri geldi. Şimdi İtilaf Devletleri geldiği için Almanya'dan gelen yardımlar da kesilmiş oldu. E Osmanlı Devleti zaten kendi çabalarıyla ayakta durmaya da çok zorlanan bir devletken bu yardımların kesilmesiyle birlikte artık daha fazla dayanamadı ve barış yapmak, ateşkes yapmak zorunda kaldı. Ve dediğim gibi az önce Wilson ilkelerini anlatırken de söyledim bunu. Wilson ilkelerinin bazı maddeleri Osmanlı Devleti'nin çok çok işine gelen maddelerdi. Bu yüzden de Wilson ilkelerine güvenerek Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamışlardır. Zaten Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti'ni sokan İttihat ve Terakki Partisi de ülkeden kaçmıştır çocuklar savaşın sonunda. Bu da artık yeni gelen hükümetle birlikte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasını bizim için hızlandırmıştır yine. Geçiyoruz Mondros Ateşkes Antlaşması. Mondros Ateşkes Antlaşması bizim için sonun başlangıcı diye düşünebileceğimiz antlaşmalardan biridir çocuklar bu. Osmanlı Devleti'nin artık e, imzalayacağı sondan ikinci antlaşma. Son antlaşmada biliyorsunuz ki Sevr Antlaşması olacak. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine bakacak olursak oldukça ağır ve e, sanki böyle ateşkes değil de bir barış antlaşmasıymış gibi görünüyor. Çok ağır maddeleri vardır. Osmanlı Devleti'ni fiilen yok eden bir e, antlaşmadır. Şimdi maddenin özelliklerine bakalım. Bir kere otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalandı. İmzalayan e, heyetin başında da Rauf Orbay vardı gençler. Şimdi birinci maddeye bakıyoruz. İstanbul ve Çanakkale boğazları açılacak ve buralar İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek diyor. Bu maddede İtilaf Devletleri'nin amacı e, hem Doğu'yla e, yani e, İstanbul'la Anadolu'nun arasındaki bağı koparmak hem de Çanakkale savaşlarında alamadığı İstanbul'u ve boğazları bu şekilde ele geçirmekte amaçları. Bunu da e, en sonunda maalesef başarıyorlar.
Osmanlı ordusu derhal terhis edilecek ve ordunun tüm silahları İtilaf devletlerine teslim edilecek. Bu iki madde çocuklar Osmanlı'yı tamamen savunmasız bırakmak için eklenmiştir. Osmanlı'yı tamamen savunmasız bırakacaklar ve yapacakları işgallere de bu sayede hiçbir tepki almayacaklar. Bütün haberleşme, ulaşım e, ve buna benzer tüm araç ve gereçleri İtilaf devletleri denetime geçecek. Bu da çocuklar Türk halkının kendi arasında haberleşerek e, bir direniş örgütü kurmasına ya da bir yerden bir yere e, gitmesine engellemek, engel olmak için daha doğrusu yapılmış bir maddedir çocuklar. Bu da dediğim gibi buradaki amaç direnişi engellemek. Türk halkının direnmesini engellemek istiyorlar. Geldik beşinci, e, benim için beşinci ama anlaşmanın yedinci maddesine. Bakın kırmızıyla yazdım bunu. Oldukça önemli maddedir. Zaten Mondros Ateşkes Antlaşması için çocuklar böyle bir şey diyebiliriz. yedi ve yirmi dördüncü maddeler yedi yirmi dört ülkemizi işgale açık hale getirmiştir. yedinci ve yirmi dördüncü maddeyi asla ama asla unutmayacağız. yedinci madde diyor ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede hissettikleri herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebilecekler. Bu madde bütün işgallere açıktır çocuklar. Bütün işgallere. Yani bir İngiliz askeri e, şu Türk askeri bana ters ters baktı, o yüzden benim can güvenliğim tehlikede diyerek bir şehri işgal edebilir. Yani bu kadar basit bir bahaneye sığınarak bile işgal edebilir. Bu da yapacakları, daha önceden planladıkları tüm işgalleri yapmak için yasal bir dayanak arıyorlardı. Burada da tüm işgallerini böylece yasal bir dayanağa bağlamış oldular. Hemen devam ediyoruz. Geçtik yirmi dördüncü maddeye. Bu da diğer önemli maddemiz. Burada da diyor ki Doğu Anadolu'daki altı şehirde, altı ilde, yani e, şark vilayetleri dediğimiz vilayeti şarki ya da vilayeti sitte dediğimiz bu altı vilayette hangileri bunlar? Sivas, Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır ve Elazığ. Eğer bu şehirlerde herhangi bir karışıklık çıkarsa itilaf devletleri buraları da işgal edebilecek. Şimdi zaten yedinci maddede istedikleri her yeri işgal edebiliriz diye bir madde koymuşlar. Buna rağmen tekrardan neden bu doğudaki özellikle altı şehri bir karışıklık çıkarsa işgal ederiz diye bir madde koydular sizce çocuklar? Çünkü bundaki en büyük sebep oralarda Ermeni devleti kurmak. Oralardaki e, topraklarımızı Ermenilere verecekler ve orada kurulacak bir Ermenistan devleti ile birlikte ülkemizi parçalayacaklardı. Buradaki amaç da budur. Bunu asla ama asla unutmuyoruz. Yine Toros tünelleri ve tüm ulaşım itilaf devletlerinin denetimine bırakacaktır diyor. Bu da bizim yine işte dediğim gibi az önceki e, her türlü direnişimizi engellemek için, ulaşımımızı engellemek için yapılmış bir maddedir. Direnişi engellemek yazıyorum buraya da.
Bütün yeraltı kaynakları itilaf devletlerinin denetimine bakacak. Bütün madenlerimiz, yeraltı kaynaklarımız hepsini de itilaf devletleri böylece el koymuş olacak. Hatta bizim bir sürü tarihi eserlerimizi de o dönemde çıkaracaklar ve çalarak kendi ülkelerine götürecekler çocuklar. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın e, en önemli maddeleri bunlardı çocuklar. E, şimdilik burada e, bitirmek istiyorum bu dersi. E, diğer derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Diğer derste Mondros'un uygulanışı ve işgallerin nasıl başladığı ile ilgili olan kısımdan başlayacağız. Dediğim gibi hepinize e, iyi dersler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.